Kova burcu toplumsal olayları anlatır, sosyal çevremizi anlatır, arkadaşlıklarımızı, dostluklarımızı anlatır, ideallerimizi anlatır ve sıra dışılıktır. Devrimleri anlatır arkadaşlar en önemlisi. Yani diğer yandan da toplumdaki diğer bireyleri kendine hak gördüğün özgürlük ve eşitlik, kendine gördüğün bütün hakları topluma da sunabilmektir kova bilinci. Yani toplumdaki diğer bir bireyleri kendinle eşit tutmaktır ama peki sadece bireyler mi? Tabii ki hayır. Yeryüzünde, bu dünyada, bu gezegende yaşayan bütün canlılara aynı hakkı verebilmektir. Yaşam hakkı tanımaktır. İnsanlara, ağaçlara, bitkilere, hayvanlara yaşam hakkı tanımaktır kova burcu, kova bilinci olmak.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bakın dışarıya bakın şimdi ne kadar da cuk diye oturuyor arkadaşlar.
Evet.
Bakın bu bilinçten bakın ne var dışarıda? Savaşlar var. Ne yapıyoruz? İnsanların yaşam hakkı ellerinden alınıyor. Bakın dışarıya, hayvanlar şu anda bir yasa çıkartıldı ve hayvanların yaşam hakkı ellerinden alınıyor.
Ya. Evet.
Dışarıdaki yangınlara bakın, bitkilerin, ağaçların yaşam hakkı ellerinden alınıyor. Ve neden? İnsanoğlunun yaptığı hatalar yüzünden. İşte kova bilinci olmak demek benim kendime hak gördüğüm bütün özgürlükleri topluma da reva görmektir arkadaşlar. Ben değil, biz diyebilmektir. Dolayısıyla hepimiz kendimizi sorgulayalım burada.